Hepinize merhaba, yeni video şuna hoş geldiniz. Arklar bugün, Brainrod için Tsunami'den Kaç oyunu tanıtacağım. Hazırsanız başlayalım. Arklar buradan hızımızı yükseltmek için hız alıyoruz. Burada ise kaçtan Brainrod taşıyabileceğimizi alabiliyoruz. Gelin deneyelim. Bunun gibi. Brainrod'u alamadım. Öldüm. Arklar en sona gidip geliyorum. Giderken öldüm. Sıradaki yer ise. İşte orası. Arklar kullanmadığımız veya kötü olan Brainrod'ları satabilirsiniz. Bu kadar basit. Arklar ben o zaman tekrar sona gitmeyi deneyeceğim. Ve kaçmaya çalışırken gene ölüyorum. Arklar şimdi mağazayı göstereyim. Bunlar başlangıç paketleri. Arklar gizli paketin altındakileri almayın, tavsiye etmem. Ve mağaza böyleydi şimdi. İndekslere geçelim. Arklar bende bir sürü Brainrod var ama gözükmüyorlar. Burada Rebirth'ler. Arklar son kez deneyeceğim. Ve mutlu son. Arklar burası, göksel yeri en iyi Brainrod'lar. Ve göksel Brainrod'u örnek.
Öldüm yeter. Her neyse arklar, gelin çekiliş yapalım. Bunlar değil. Bunlar da değil. İşte burası. Bunlar olmaz. Biraz düşünelim. Ve buldum. Ark atıp kanala abone olup yorumlar da ismini yazan bir kişiye bu vereceğim. Atıp abone olmayı unutmayın. Bir daha nokta ke videoda görüşürüz. Bye bye.